Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü dersimizin konusu üstün. Üstün, harfin üzerinde bulunan işarettir. İnce harfi E sesiyle, kalın harfleri ise A sesiyle okutur. İnce ve kalın harfleri birinci dersimizde bahsetmiştim. Kur'an okurken harfler kendi başına okunmaz. Harfler harekeye muhtaçtır. Başına ya üstün, ya ötre veyahut da altına esre veyahut da cezim gelmesi lazım. Bunları ileride göreceğiz inşallah. Bunlar gelmeden harf kendi başına okunmaz. Sağ taraftaki örneğimize baktığımızda sağ taraftaki harflerimizin harekesi yok. Dolayısıyla bu harfler okunmaz. Üzerinde hareke olmayan harf okunmaz. Birinci örneğimizle başlayalım. E, D, B, E, D, B, D, R, E, D, R, E, D, R, K, D, R, K, D, R, S, D, R, S. Ra harfinde şöyle bir kural var. Ra harfi normalde kalın olmamasına rağmen başına üstün ve ötre geldiğinde kalın okunur. Esre geldiğinde ince okunur. Tekrar ediyorum. Ra harfi ince harf olmasına rağmen başına üstün ve ötre geldiğinde kalın okunur. Esre geldiğinde ince okunur. İkinci derste bunun örneklerinden bahsetmiştim. Ra, ri, ru şeklinde okunur. Ra, ri, ru. Esre geldiğinde r diye okunmaz, ri diye okunur. Devam ediyorum. Ra, z, a. Ra, z, a. V, ra, d. V, ra, d. V, ra, a. V, ra, a. V, Z, N. V, Z, N. K, T, B. K, T, B.
Diğer harf de aynı, diğer kelimeler de aynı ama burada ketebe kelimesi birleşik yazılmış. Kur'an-ı Kerim okurken ketebe kelimesi ilk baştaki gibi ayrı ayrı geçmez. Burada olduğu gibi birleşik şekilde yazılır. O yüzden bunları da öğrenmemiz gerekiyor. Bakın burası da aynı şekilde K, T, B. Sadece burada birleşik yazılmış ve T harfi iki tane nokta üzerinde gelmiş. Eğer nokta altta üst olsaydı Y harfi olurdu. Nokta üstte olduğunda T harfi, nokta altta gelirse, iki nokta altta gelirse Y harfi olur. Tekrar okuyorum. Birleşik yazılanı K, T, B, K, T, B, S, B, T. Birleştiriyoruz. S, B, T, S, B, T, N, Z, L, N, Z, L, N, Z, L, Y, D, K, Y, D, K, Y, D, K, H, S, D, H, S, D, H, S, D, S, C, D, S, C, D, S, C, D, Ş, R, A, Ş, R, A, Ş, R, A, F, S, D, F, S, D, F, S, D, N, S, R, N, S, R, N, S, R, A, R, D, A, R, D, A, R, D.